Tabii ki. Eee, öncelikle bu başarıda çalışmanın ve özellikle disiplinli, düzenli çalışmanın öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. Hani, bir gün çok çalışayım, ertesi gün çalışmayayım şeklinde bir sınav süreci değil bu. Eee, maraton ve enerjinizi yaklaşık on ay kadarlık bir süreç, on aya eşit şekilde paylaştırmanız lazım. Eee, dolayısıyla her gün çalışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bol bol soru çözüp pratik yapmaları da bence bu sınav açısından çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki yeni nesil sorular daha çok anlamaya dayalı ve, eee, hani, şu soru tarzından bir tane gördüm, şu konudan şu kadar soru tarzı vardır diye bir şey söyleyemiyorsunuz. Çünkü bir konu üzerinden birçok soru tarzı çıkabiliyor. Dolayısıyla çok soru çözmenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kitap okumak, temelinizin olması gibi ka- şeylerin de öneminin çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Eee, özellikle kitap okumak, yeni nesil sorular biliyorsunuz ki anlamaya dayalı geliyor. Matematik sorusu olsa bile evet sen o sorunun sonundaki işlemi biliyorsun. Belki soru sana sadece üç artı beşi soruyor. Fakat sen onu anlaman lazım. Zaten, e, rakiplerimizi burada eliyoruz. Bunu anlamak için de önemli olan şey çok kitap okumak. Ben yedinci sınıfta yaz tatilinde ve sekizinci sınıfta çok fazla kitap okumuştum. E, o yüzden arkadaşlara se-, e, kitap okumalarını çok öneririm. Aynı zamanda temellerinin de olması onların yararına olacaktır. Fakat eğer temelleri yoksa üzülmesinler. Bir senede de çalışarak bazı şeyleri toparlayabilirler. E, çalışma taktiğinizi de kendiniz oluşturmanız lazım. Çünkü hani, e, bu süreçte evet birçok, e, faydalı video yayınlanıyor. Fakat siz, e, hepiniz farklı birer bireysiniz. Dolayısıyla hepinizin anlama şekli farklı olabilir. Kiminin görsel, kiminin işitsel, e, kiminin hani, e, farklı zeka, yazılımsal zekası vardır. Dolayısıyla bu yüzden kendi çalışma taktiğinizi, e, birkaç kişinin çalışma taktiğini dinleyerek olabilir veya, e, başka ailenizin, öğretmenlerinizin, rehber öğretmeninizin tavsiyelerini alarak olabilir. Kendiniz belirlemeniz gerekli olduğunu düşünüyorum. E, aynı zamanda bu süreçte psikolojinizin de en az, e, akademik başarınız kadar önemli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hani, e, bu sadece soru çözmekle bitmiyor. Kimi zaman gerçekten kötü gününüzde oluyorsunuz ve denemede veya başka bir yerde kötü yapıyorsunuz. Bu sizin moralinizi bozmamalı. Tekrar ayağa kalkıp yeniden çalışmaya devam etmeniz lazım. Bence bu sınav sürecinde en önemli olan şey de bu. Hiçbir zaman vazgeçmemek, e, olduğunu düşünüyorum. Eee, ders çalışma yöntemlerim hakkında şunu söyleyebilirim. Daha yeni bahsettiğim gibi insanlar, eee, farklı zeka, eee, gruplarına sahiptir ve bu nedenle herkesin çalışma yöntemi birbirinden farklıdır. Benim çalışma yöntemim, eee, daha çok okuyarak ve anlatarak, eee, anlıyorum ben. Mesela bir şeyin özetini çıkartırım ve bu benim aklımda daha çok kalır. Eee, aynı zamanda bir de şöyle bir şey var ki anlatarak, eee, anlama şeklinde. Bu bir öğrenme tekniğidir ve bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır zaten. Feynman tekniği bu.
Eee, siz bir şeyi öğreniyorsunuz. Eğer onu en basit seviyedeki kişiye kadar anlatabiliyorsanız siz o konuyu yeterince pekiştirmiş ve yeterince öğrenmiş demektirsiniz. Dolayısıyla sizin bir şeyi, e, ne kadar iyi anlattığınıza göre konuyu, e, iyi anlayıp anlamadığınızı, e, anlamak bence çok güzel bir yöntem. Ben bu yöntemi kullanıyordum. Aynı zamanda kendi kendime soru yazıyordum. Eğer o konu hakkında, e, kaliteli, özgün sorular ortaya çıkarabiliyorsam demek ki ben, ben o konuyu gayet başarılı bir şekilde anlamışım şeklinde öğrenip öğrenmediğimi bu şekilde anlayıp konuları da bu şekilde pekiştiriyordum. Aynı zamanda çalışma düzenimden de bahsedecek olursam hani günde, e, mutlaka sınırım vardı. E, altı yedi saat çalışıyordum. Tabii ki bunun çok çok üstü çalıştığım günler de oluyordu. E, soru sayısına gelince, e, tabii ki soru sayısı mesela iki yüz soru çözebilirsiniz ve o sizin için verimli olabilir. Çünkü iki yüz sorunun tamamı matematiktir. Fakat bir gün mesela beş yüz soru çözersiniz. Bu İngilizcedir. Bunun size pek bir katkısı olmayabilir. Dolayısıyla soru sayısının değil niteliğinin, e, daha önemli olduğu düşüncesindeyim. E, ve aynı zamanda konu tekrarının da, e, çok, e, önemli olduğunun kanaatindeyim. Çünkü konu tekrarı, hani bir konuyu anlamadan, e, nasıl soru çözeceksiniz? Özellikle yeni nesil sorular gibi soruları. E, o yüzden ben konu tekrarına da çok fazla ağırlık vermiştim. Konuları, e, iyi öğrenmeye çok önem veririm, e, ve buna hala da önem vermekteyim. Bu sınava girecek olan yaşıtlarıma, e, tabii ki çok çalışmalarını önerebilirim. Ama bunun haricinde düştüklerinde tekrar tekrar ayağa kalkmasını bilmeleri, e, bence çok önemli. Çünkü, e, tabii ki onların da kötü günler olacak. Belki bir konuyu anlamayacaklar, belki deneme sınavında istedikleri sonucu elde edemeyecekler ama hiçbir şey bitmiş değil. Bu onların ileriki hayatlarında veya L G S'de başarısız olacağı anlamına kesinlikle gelmez. Dolayısıyla hiçbir zaman vazgeçmemelerinin çok önemli olduğunu söylüyorum ve çalışmak gerçekten çok çok önemli. Hani ben oturayım, tamam, sonra da, e, işte istediğim yeri, hedeflediğim yeri kazanayım şeklinde hiçbir şey yok. Hani hiçbir zafere gerçekten çiçekli yollardan gidilmiyor. O yüzden, e, mutlaka çok çalışmalarını öneririm ve hiç vazgeçmemelerinin de onlar için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda burada bu başarımda emeği geçen, e, herkese teşekkür etmek istiyorum buradan. E, öğretmenlerim tabii ki çok emek verdiler burada. Hani, e, çoğu gün oldu ki kendi belki işleriyle, aileleriyle uğraşamadılar. E, gelip bizim sorularımızı çözdüler. Bence, e, öğretmenlik açısından büyük fedakarlıklar yaptılar. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda tabii ki hani bizden sonra en önemli çabayı gösteren ailemiz de hani bize kötü zamanlarımıza destek oluyorlar. Bizler için, e, hani sorularımıza bakmaya çalışıyorlar. Her türlü fedakarlıktan kaçınmıyorlar. E, dolayısıyla aileme de buradan, e, teşekkür etmek istiyorum. E, genel olarak da eme-, başarımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, tabii ki çok mutlu hissettim çünkü ortada çok büyük bir emek vardı. Kitaplar hani boyumu geçiyordu. Ee, sabah çok erken saatlerde kalkıyordum. Ciddi bir çalışma düzenim vardı ve büyük bir disiplin içerisindeydim. Zaten, e, sınav sonucu geldiğinde emeğimin karşılığını aldığını görmek inanılmaz sevindirici bir şey. Yani, e, bundan sonraki sekizinci sınıflar sadece bu duyguyu yaşamak için bile ben olsam çalışırım yani. İnanılmaz bir duygu, hani kelimelerle tarif edilemeyecek kadar, e, iyiydi. Zaten sınav sonucuna bakarken de çok heyecanlandım. E, Fakat hani o, o beş yüzü gördük, böyle yavaş yavaş aşağı indirdim. O beş yüzü görünce tüm heyecanımız geçiyor, yerini mutluluğa bırakıyor.
Besni Simya ailesi olarak bize bu gururu yaşatan öğrencimiz Rana Arıcı'ya teşekkür ederiz. Tebrik ederiz ve başarılarının devamını dileriz. Çok uzun bir süreçti. Ee, kolay olmadı. Ee, hem bizler hem öğretmenleri hem de öğrencimiz fedakarca çalıştı. Ee, ve çok güzel bir başarı elde etti. Ee, bundan sonra da e, gideceği lisede e, ve liseden sonra üniversite eğitiminde Rana'nın gene şampiyonluklar yaşayacağını, birinci olacağını e, biliyorum, inanıyorum öğrencimize. E, bu sene okulumuzda elliye yakın öğrenci mezun ettik. E, ve öğrencilerimizin e, yüzde elliye yakını e, fen lisesi kazanabilecek puan aldılar. E, bu ayrıyeten bizi e, gururlandırdı. E, Besni'de eğitime yeni bir bakış açısı kazandırdığımızı düşünüyorum. E, eğitimin bayramının kutlandığı bir ilçeye böyle bir başarı e, gerekiyordu ve Rana kızımız da bu başarıyı elde etti. E, bu başarıda bizi destekleyen e, başta Sayın Kaymakamımız e, Nazlı Hanımefendi'ye teşekkür ederiz ve e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Demirel'e teşekkür ederiz. E, BENAP, e, kısaltılmışı BENAP olan Besni'de eğitim niteliğini arttırma projesinde e, katkı sunduk. Milli Eğitim bizlere e, katkı sundu ve hep beraber bir başarı elde edildi. Emeği geçen herkese, başta öğretmenlerim olmak üzere teşekkür ediyorum.